Bu yıl içerisinde toplam 214 helikopter uçuşumuz oldu. Hastalarımızı hava yoluyla transfer etmek için. Toplamda da 213 saate kadar bir uçuşumuz var. Sadece Temmuz ayı içerisinde 48 hastamızı helikopterle Trabzon merkezindeki ya da civar hastanelere naklini gerçekleştirmiş olduk. Sene biraz daha fazla. Geçen senenin yıl toplamında 201-202 civarında hastamız vardı. Şu an zaten o sayı aşılmış oldu bu ay itibariyle. Meteorolojik koşullar da bu sene epey de olumsuz olmasına rağmen durumu, uçuş sayımız daha iyi. Trabzon helikopter hizmeti Türkiye'de 17 bölgede var. Bir tanesi de Trabzon bölgesi. Bizim bölgemizde Trabzon ilinin yanı sıra Giresun ili, Gümüşhane ili, Rize ve Artvin ili de aynı bölge içinde hizmet veriyoruz. Bu illerden de talepler bize geldiğinde diğer illere, kendi ilimize, bu iller arasında transferler de yapıyoruz. Bölge iller arasında da var. Türkiye genelinde bizim bölgemiz nüfus bakımından 2 milyonluk bir bölge. 7-8 milyonluk bölgeler var tabii. Vaka sayısı bakımından bu önemli bir faktör. Genişlik önemli. Meteorolojik koşullar çok önemli helikopterde. Biz herhalde Türkiye'deki meteorolojik koşullar bakımından helikopter için en dezavantajlı yerlerden biriyiz. Çünkü yağış, bulut, sis sebebiyle. Ama buna rağmen vaka sayılarımız bakımından Türkiye genelinde ilk 5'teki bölgelerden bir tanesiyiz. Dönem dönem daha da iyi olabiliyor. Ama mesafeler kısa olduğu için kısa sürede biz hastayı alıp hastaneye transfer etme şansımız oluyor. Helikopter hizmeti, sağlık helikopter hizmeti, helikopter ambulans hizmeti çok özellikli bir hizmet. Dünyada her ülkede olan bir hizmet de değil. Bu uzun yıllardan beri 2009 yılında başladı. Ülkemizde mevcut 17 bölgede. Fakat bazı özellikleri var. Bir tanesi şu, uçağı görerek uçuş yapmak durumunda helikopter ambulans. Dolayısıyla da sis, bulut gibi faktörlerin minimal olması lazım. İlaveten rüzgar, hava türbülansı gibi faktörler çok önemli. Dolayısıyla meteorolojik koşullar helikopterin uçuşu için olmazsa olmaz güvenlik faktörü. Bir de gece uçuşu söz konusu değil, yine güvenlik gerekçeleriyle uçuş güvenliği için. Dolayısıyla hasta bir noktadan alınıp bir noktaya getirilecek helikopter ambulans faaliyetinde. Her iki noktada hava güzel olsa dahi uçuş rotası seyri sefer üzerindeki herhangi bir noktada sis, bulut, aşırı rüzgar söz konusu ise uçuş engel olabiliyor. Buna en bariz örneği bölgemizden Trabzon-Gümüşhane arasıdır. Gümüşhane'de hava açık olabiliyor, Trabzon'da açık olabiliyor ama helikopterin aşması gereken Zigana Dağı sisli ve bulutlu. O mesafede, o yükseklikte, o sis bulut arasından geçiş mümkün olamayabiliyor. Bizim bölgemiz için de tabii çok önemli bir handikap oluşturuyor bu. Buna dikkat etmek gerekiyor. Meteorolojik raporlar sürekli takip ediliyor helikopter ekibi tarafından. Devlet hava meydanlarıyla havacılık raporları paylaşılarak güvenli bir şekilde transfer sağlanmaya çalışıyor. Amaç çünkü zaten hastanın Güvenliği, hastanın sağlığı. Bölgemizde tabii dağlık yapı sebebiyle vadilerin birçoğundan yüksek gerilim hatları geçebiliyor. Yani işaretlemeler her ne kadar olsa bile helikopter ekiplerinin çok dikkatli olması gerekiyor. Özellikle bizim kırsal kesimimizde elektrik telleri, telefon telleri, yol kenarlarındaki hatlar çok sık çünkü dağlık bir yapımız var. Hem de mahalle düzenimiz de dağılık. Böyle olunca iniş noktaları köylerimizde maalesef çok zor. Sadece işte ilçe merkezlerinde ya da ana karayolları üzerinde noktalara inebiliyor. Ama yayla kesimleri daha avantajlı, tam tersine daha uzak olmasına rağmen, çünkü ağaçsız, çimen, düz zeminler bulmak orada çok mümkün. Bizim için 25 metre eninde, 25 metre boyunda ama etrafında iniş açısını kesmeyecek ağaç ve işte yüksek gerilim hattı olmayan yerlere inmemiz mümkün. Buraları yaylalarda kolaylıkla bulabiliyoruz.